Para ne biliyor musunuz? Karşı. Karşı. Paratiroid, tiroidin karşısı arkadaşlar. Bakın tiroid bezini geçen dersimizde konuşmuştuk. Onu görüyorsunuz. Kocaman kelebeği andırıyor. Fakat hemen arkasında çocuklar, hemen karşıda kabul edebilirsiniz. Şu 1, 2, 3, 4 tane sarımsı şey görüyorsunuz ya. İşte onlar paratiroid bezi arkadaşlar. Yani normalde o kadar iç içe ki öğrencilerin tiroid beziyle paratiroid bezini birbirinden ayırt etmeleri çok kolay değil. Çocuklar paratiroid bezi aslında bir hormon salgılar. O da kendi adıyla anılır. Parathormon. Kısaca PTH diyebilirsiniz. Gerçi parathormon ismini gördüğünüzde isminden bunun paratiroid bezinden salgılandığını anlamak zor değil. Çocuklar parathormon aslında daha evvel tiroid bezinde öğrendiğiniz kalsitonin hormonunun antagonistidir. Ne demektir antagonist? Ters, zıt demektir. Hatırlayın, kalsitonin hormonu kandaki kalsiyumu azaltmaktaydı. Oysa parathormon kandaki kalsiyum düzeyini artırır. Nasıl yapar da artırır ayrıntısından bahsedeceğim ama bunu yaparken çocuklar bir, gider böbreğe şunu der. Böbrek, şu kalsiyumu idrara gönderdiğini duydum. Geri al. İdrara gönderilen kalsiyumu engelle. Sonra çocuklar kemikleri uyarır. Kemikler, duyduk ki kalsiyum depolamışmışsınız. Ondan biraz verin de kandaki kalsiyumu artıralım. Ya da çocuklar aynı hormon gidip D vitaminini aktive ediyor. D vitamininin özellikle karaciğerde, böbreklerde aktif hale dönüşmesini sağlıyor. D vitamini de gidip bağırsaklardan, bugün yediğiniz yemekte kalsiyum varsa bağırsaklardan kalsiyumun emilerek kana geçmesini sağlıyor. Şimdi düşünün. Kaç tane olay anlattım size. 1. Böbrekten kalsiyumun geri kana emilimini hızlandırıyor. 2. Kemikten kana kalsiyum geçmesini sağlıyor. 3. D vitaminini uyararak, aktifleştirerek onun ince bağırsaklardan yediğiniz yemeklerde bulunan kalsiyumun kana geçmesini sağlıyor. Bakın bu üç olayın sonunda da kandaki kalsiyum artıyor. Onun için final cümlesini iyi aklımızda tutmamız gerekiyor. Eğer çocuklar parathormon yetersiz salgılanırsa takdir edersiniz ki kandaki kalsiyum miktarı azalır. Niye?
Biraz evvel 3 olay gerçekleşmeyeceği için. Çocuklar, kandaki kalsiyuma aslında kanın dışında birçok unsurun ihtiyacı vardır. Hepsi aksar. İşte o aksayanlardan birisi de çalışmak için kalsiyuma inanılmaz ihtiyaç duyan kaslarınızdır çocuklar. Çizgili kaslarınız kasılmak için kalsiyuma ihtiyaç duyarlar. Tabii yeterince kalsiyum bulamayınca da çalışmakta zorlanırlar. Ağrılı ve kramp şeklinde istemsiz kasılmalar şeklinde kendisini gösteren bir hastalık ortaya çıkar. Adı tetanidir. Tetani kelimesi çocuklar, tetanus, tetanos yani kas kasılmasıyla alakalı bir durumdur. Kas konusunu işlerken bu kelimenin orijini aklınızda iyice kalacaktır. Eğer paratormon fazla salgılanırsa bu sefer tam tersi o üç mekanizma kandaki kalsiyumu artırır. Kandaki çok kalsiyum böbreklerde başka moleküllerle birleşip, örneğin fosfatla birleşip böbrek taşlarına neden olur. Daha evvel konuşmuştuk. Hormonlar iki tarafı kesen tehlikeli bıçaklar. Yetersizliği tetani hastalığına, fazlalığı ise çocuklar böbrek taşlarına neden oluyor. Şimdi gelin öğrendiğimiz bu konuları birleştirelim çocuklar. Kandaki kalsiyum miktarı üzerinde tiroid bezinden salgılanan kalsitonin, paratiroid bezinden salgılanan paratormon birbirinin tersi etki yaparak kandaki kalsiyumu dengelemeye çalışıyor. Gelin çocuklar, şu anki konumuz kandaki kalsiyum nasıl dengelenir olsun, endokrin sistemle ilgili hafızanızda tutmanız gereken düzenleme mekanizmalarından birisidir. İşte çocuklar kan ve kandaki normal kalsiyum. Çocuklar 100 mililitre kanınızda eğer 10 miligram kalsiyum varsa her şey yolunda demektir. Çok az sapar çocuklar. Bunun yukarıda olması ya da altta olması risktir. Ama bazen yediğiniz yemeklerden dolayıdır. Örneğin peyniri, süt ürünlerini, kemik suyunu biraz abartmış olabilirsiniz. Bu durumda kanınızdaki kalsiyum yükseliyor. O zaman çocuklar bir numaralı problemimizi birlikte çözelim. Acaba yükselmiş kan kalsiyumu nasıl azaltılır, nasıl dengelenir? Problemini çözüyorum. İşte hemen devreye çocuklar tiroid bezi girer. Bu esnada paratiroid bezinden söz edemiyorum. O baskılanır. Tiroid bezi hemen kandaki kalsiyumun yükseldiğini hissedince kalsitonini artırır. Aa bak, kandaki kalsiyum yükselirse kalsitonin de yükselir. Pozitif feedback çocuklar. Birlikte artıp birlikte eksilme. Kalsitonin miktarı artar. Kalsitonin hemen şunu hatırlar. Ya benim görevim kandaki kalsiyumu Azaltmak. Şu anda yüksek ama nasıl, ne yapabilirim de azaltırım? Hemen doğruca böbreğe gidiyor. Böbreğe ne diyor biliyor musun? Böbrek, şu anda kanda kalsiyum çok. Bunu azaltmamız lazım. Hadi bunu birlikte yapalım. Sana emrediyorum. Kalsiyumun geri emilmesini azalt. Kana geri dönüşü azalt. Kalsiyumu idrarla birlikte at. İşte çocuklar, kalsitonin hormonunun etkisiyle böbreklerinizdeki kalsiyumun geri emilmesinin azalması, kalsiyumun idrarla atılmasına neden olur. Bu durum kandaki kalsiyumu düşürmeye yöneliktir. Ama çocuklar burada bir terslik var. Ya bugün kalsiyum alabilmek için çok para harcadınız. Yoğurt yediniz, peynir yediniz, başka kalsiyum kaynaklarını yediniz. Ya bence bu kalsiyumun idrarla atılması pek akıllıca değil. Onu sonsuza dek kaybediyorsunuz. Başka bir çözüm bulalım. İşte çocuklar, kalsitoninin aklına başka bir çözüm geliyor. Diyor ki kemiğe, kemik sana emrediyorum, kandaki şu kalsiyumu al. Böylece çocuklar, tiroid bezinden salgılanan kalsitonin hormonunun etkisiyle kandaki kalsiyum kemiklere geçmeye başlar. İşte bu geçişte bir taşla iki kuş vururuz. Bir, kandaki kalsiyumu normale düşürürken, iki, kemiklerin kalsiyum oranını artırıp kemiklerin daha güçlü, daha kuvvetli, daha sert olmasını da sağlamış oluruz. Sonuçta çocuklar, bu sağda ve solda gördüğünüz iki uygulama sonucunda kandaki kalsiyum normal düzeye düşürülür. Ve problemi çözdük. Problemi çözdük ama çocuklar problem bitmiyor. Niye? Bazılarınız peynir yemiyorsunuz. Bazılarınız yoğurt, süt ürünlerini yemiyorsunuz. Kemik ürünlerini yemiyorsunuz çocuklar. Bunlar inanılmaz kalsiyum içeren ürünlerdir. Dolayısıyla kötü beslenmeniz durumunda kandaki kalsiyumunuz normalin altına düşer. Bu tehlikelidir. O zaman çocuklar bakın 2 numaralı problemimiz düşük kan kalsiyumu nasıl yukarıya çıkarılır, yani dengelenir. Şimdi gelin bu problemi çözmeye çalışalım. Bu esnada çocuklar artık tiroid bezi baskılanır. Kim devreye giriyor bakın? PARATİROİT bezi hemen paratormon salgılıyor. Paratormon girip ilk iş olarak çocuklar böbrekteki kaçağı engelliyor. Böbreğe ne diyor biliyor musun? Böbrek, bak sana emrediyorum. Kalsiyumu sakın idrarla vücuttan atmaya çalışma. Kalsiyumu geri al, geri, geri em ki kandaki kalsiyumu birlikte yükseltelim.
Ancak çocuklar bu durum sadece kaçağı engelliyor. Yani daha da azalmayı engelliyor. Yine parathormon çocuklar böbrekteki D vitamini aktivitesini sağlıyor. O D vitamini de gidip bugün yemek yediyseniz ince bağırsaklarınızdaki kalsiyumun emilimini ve kana geçmesini sağlıyor parathormonla birlikte. Ama bugün yemek yediyseniz, bugün kalsiyum kaynağı peynir, yoğurt, süt yediyseniz, yemediyseniz çocuklar bu mekanizma işe yaramaz. O zaman kandaki kalsiyumu normale çıkaramazsınız. Bir kalsiyum kaynağı bulmanız lazım. Parathormonun aklına ne geliyor biliyor musunuz? Kemik. Gidiyor kemiğe, diyor ki bak kemik, sana daha evvel bak şu yukarıda görüyorsunuz. Kalsitonin denilen arkadaşın emriyle bol miktarda kalsiyum göndermiştik ve depolamıştın. O kalsiyum senin olsun diye göndermedik ha. Onu sana sonsuza dek senin olsun diye göndermedik. Kemik diyor ki ya ben öyle <laughs> zannetmiştim, benim olsun diye verdiniz zannettim. Hayır, o geçici emanet depoydun sen. Depolarından kalsiyumu artık geri ver, kana ver. Kemik ne diyor biliyor musunuz? Yapmayın ya, ben kalsiyum verirsem yumuşarım, dayanıksız olurum. Parathormon kararlı. Bizim için önemli olan kemikteki kalsiyum değil. Bizim için önemli olan idrardaki kalsiyum değil. Bizim için önemli olan kandaki kalsiyumdur. Onun için kalsiyumu ver. İşte çocuklar gerek kemikten kana geçirilen kalsiyum, gerek böbreklerdeki geri emilimiyle artan kalsiyum, gerekse yediyseniz yemeklerde kalsiyum varsa bağırsaklarınızdan kana geçen kalsiyumla kandaki kalsiyumun normal değerlere çıkarıldığını görüyorsunuz. Arkadaşlar bu dersimizde kandaki kalsiyumun nasıl düzenlendiği mekanizmasını öğrenmiş olduk. Başka bir konuda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.